Merhaba arkadaşlar. Katı cisimlerin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Örnek 19 ve örnek 21'i görüyorum. Bunları çözelim. Sonra testimiz var. Silindir bitiyor bu şekilde. Örnek 19'da ne demiş bakalım. Görselde verilen 3 santim taban yarıçaplı dik silindir biçimdeki rulo fırça tam bir devir yaparak döndürüldüğünde 150 pi santimetre kare. Burada bazı şeyleri işaretleyelim. Kalemi bulabilirsem. Nerede kalem? Evet. Kalem vakası. Bazen kalemi algılamıyor. Evet, küçük bir nokta şeklinde ama tam işlevsel değil. Evet arkadaşlar, kalemimin şarjı bitmiş. Şu an onu hallettim. Şimdi yarıçapı 3 santim diyordu. Oraya bakalım. Ve bir turda 150 pi santimetre karelik alanı boyuyor. O zaman yüksekliğini bilmemiz lazım. Yüksekliğini öğreneceğiz buradan. Rulonun yüksekliği dik silindir biçimindeki boya kovasının yüksekliğine eşit olup burası da H'mış. Her bir devirde 10 pi santimetre küplük boya harcanmaktadır. Tamam, burayı bakalım. 1000 defa rulo fırça kullanıldığında tam dolu kovadaki boya bittiğine göre kovanın taban yarıçapı R kaç santimetredir? Bakalım. Buradan öncelikle H'ı bulalım. Bakın bunun çevresi, yani şurası 2 pi R'dir. Taradığı, bir turda taradığı alan ise burada bir dikdörtgen çıkıyordu hatırlayın silindirde. 2 pi R, 2 pi çarpı R çarpı H olmalı. Yani 6 pi H olacaktır. Burası 150 pi'ye eşit verilmişti. 150 pi. Pi'leri sadeleştirelim. 6 ile 150'yi sadeleştirirsek H'ı 25 diye bulabiliriz rahatlıkla. H'ımız 25. Şimdi 1000 defa rulo fırça kullanıldığında tam dolu kovadaki boya bittiğine göre. Şimdi bir kere de 10 pi santimetre küp. O zaman 10 pi çarpı 1000. Bu kadar hacmi var demek ki buradaki malzemenin. Eşittir. Bunun hacmine, yani neydi? Pi çarpı r kare çarpı h. H'ımız da 25 bulmuştuk. Pi'leri hemen sadeleştirelim. 1000'i 25'e bölersek galiba 40 çıkıyor. 40 çarpı 10 ise 400'dür. 400 eşittir r kare. R kare 400 ise R 20 olmak zorunda. 20 santimetre diye yazalım. Hemen örnek 21'e bakalım. Şekil 1'de içteki silindir kısmı boş olan yüksekliği 20 santim ve kalınlığı 1 santim olan bir su borusu verilmiştir.
Su borusunun iç silindir kısmında taban yarıçapı 3 santimdir. Bakın iç kısmında taban yarıçapı 3 santimdir. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bu bilgiyi kullanalım. Burada bir merkezimiz var. Böyle uzatalım kenara doğru. Şimdi ne diyordu? Burası 3 santim. Şurası ise 1 santim olacaktı. Kalınlığı 1 santim demişti. Şekil 1'deki su borusu tam yarıdan kesildiğinde oluşan özdeş iki parçadan birisi şekil 2'de gösterilmiştir. Şekil 2'deki su borusu parçasının tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bakın şu uçla şu uçu birleştirdiğimizde burada bir halka oluşacak. Şöyle basitçe çizmeye çalışacağım. Böyle bir halka oluşacak. Gerçi üstten görüyoruz. Yani şuradaki şunun tamamı olacak. Taradığım kısmın tamamı olacak. Bunun alanını bulmak için pi parantezinde yazıyorum. 4'ün karesinden 3'ün karesini, içtekini çıkartmam gerekiyor. Yani 16 eksi 9'dan galiba 7pi geliyor. 7pi'yi unutmayalım. Bir kenara yazalım. Şuradan başlayalım 7pi diye. Peki şurada bir dikdörtgen var. Şurası 1, burası 20. 20 çarpı 1 bunun alanı. Ama 2 tane var. 2 çarpı 20 çarpı 1. Bu da 40 edecektir. 7pi artı 40. Şimdi içeride bir dikdörtgen var. Bir de dışarıda dikdörtgen var. İçerideki dikdörtgenin yarıçapı 3. Daha doğrusu buradaki çemberin, dairenin yarıçapı 3. Bunun çevresini alırsak 2 pi r olur. Ancak yarım olduğu için, burası yarım olduğu için 2 pi r değil pi çarpı r. Yani şurası bakın 3 pi olmak zorunda. Aynı mantıkla büyüğün yarıçapı dışın yarıçapı 4 olduğuna göre pi çarpı 4'ten de şurası da 4 pi olmak zorunda. Yazamadım. Bir kenarla 20'yi çarparsak 3 pi çarpı 20'den 60 pi iç bölge, 4 pi ile 20'yi çarparsak 80 pi de dış bölge olacaktır. O zaman 60 pi 80 pi daha 140 pi, 7 pi de başta var. O zaman cevabımız 147 pi artı 40 olur. 40 santimetre kare herhalde, evet. Geçelim. Örnek 20'mize bakalım neler diyor. Bir çöp kovası var. Çok sıkça karşılaştığımız artık. Mandalına basıyoruz ve kapağı açılıyor. Şekil 1'de ayak pedalına basıldığında kapağı B noktasında üzerinde, B noktası üzerinde dikey hareket edebilen Çöp kutusunun dairesel kapağı tamamen açıldığında şekil 2'deki gibi kapak düzlemine dik duruma gelmektedir. Tamam, yani şurası dik olacak. Kapak tam açıldığında kapağın merkezinin taban düzlemine en kısa uzaklığı 55 santim olmaktadır. Şekil 1'de verilen çöp kutusunun tüm alanı 1650 pi olduğuna göre hacmi kaç pi santimetre küptür? Hemen basit bir çizim yapalım. Gerçi burası mavi kötü olmuş. Bunun rengini değiştirebilir miyiz? Yerlerde var ama çok uğraşmak istemiyorum. O zaman ben de şöyle yapacağım. Şunun bir merkezi var. Merkezinden başlayıp aşağıya doğru geliyorum. Kırmızıyla çizdim. Bakın şuradan keseyim. Burasına H dersek, şurasına R dersek, H artı R'nin 55 santim olduğu verilmiş. Bu şekilde verilmiş. Zaten dik olduğunu biliyoruz. Şurası 90 derece olacak. Bu düzleme dik. Şimdi tüm alanını, silindirin tüm alanını nasıl buluruz? İki tane pi r kare vardır. Nedir bu? Taban ve tavan. İkisinin alanlarıdır. Yanal alanımızda galiba 2 pi r çarpı h'tır. Şimdi h artı r'nin 55 santim olduğunu biliyoruz. Biz burayı 2 pi r parantezine alalım. 2 pi r parantezinde r artı h kalacaktır. Eşittir 1650 pi'ye. R artı h 55'ti. 2 pi r çarpı 55 eşittir 1650 pi. Pi'yi sadeleştirelim. 1650'yi 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüzde galiba 825. 825. Şimdi 55'e bölünür diye düşünüyorum ama neyse öncelikle 5'e bölelim. 11. 825'i 5'e bölersem 165 diye düşünüyorum. Galiba yanlış değil. Doğru. 165 de 11'in katıdır. Çünkü 5'te 1'i topluyorum, ortayı veriyor. Pratik bir kuraldı. 11'e böldüğümde 15 diye bulacağım. Neyi bulduk biz? Yarıçapı bulduk. R eşittir 15. R 15 ise H 40 olmalı. Hacmini soruyor bize. Pi çarpı R kare, yani 15'in karesi çarpı 40 olacaktır. 15'in karesi 225. Pi çarpı 225 çarpı 40. Şimdi 2 ile çarpsak 450 900 olur. 4 ile çarpıyorum 900, bir de 0 var yanında 9000 pi diye rahatlıkla bulunabilir. Evet, burayı bitirdik. Bakalım kazanım ödev testimiz var. Hemen burayı çözelim. Taban yarıçapı 3, yüksekliği 5 birim olan dik silindirin hacmi kaç birim küptür? Hemen yapıyoruz. Pi çarpı r kare çarpı h. 45 pi. Çok hızlı bir şekilde bulabiliriz bunu.
5'e geçtim. Sağa geçtim direkt ama 2'yi de yapabilirim diye düşünüyorum. Neyse 5'i çözelim önce. AB 16 pi. Neresi? Şurası 16 pi dikdörtgenin uzun kenarı. 16 pi bir şeye eşit. Böyle yapayım. Burası R olursa 2 çarpı pi çarpı R eşittir 16 pi. Pi'ler sadeleşti. 2 ile 16 sadeleşti. R'yi 8 diye bulduk rahatlıkla. Yazalım. AD ve BC kenarları çakışacak şekilde birleştirildiğinde oluşturulan silindirin hacmi kaç birim küp olur? Şimdi BC 10 birim. Burası da 10 verilmiş. Yarıçapı bulduysak hacmini soruyor. Pi çarpı R kare çarpı H. 640 pi. Edirne doğru cevap. İkinci sorumuz yanal alanı 144 pi olan, yanal alan neydi? 2 pi r dairenin çevresi. Şunun çevresi dikdörtgenin kenarıydı. Çarpı h eşittir 144 pi. Hacmi ise pi r kare h'tı. Bu da 216 pi'ymiş. Dik silindirin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Buradan h'ı ve r'yi bulmamız gerekiyor. Nasıl bulabiliriz? Öncelikle pi'leri sadeleştirelim. Pi'ler gitsin. Pi'ler her iki taraf sadeleştiriyorum. Alttakini üsttekine bölersek veya bölme işlemi yapacağım. Fark etmeyecek. Araya bir çizgi koyayım şöyle. Bakın R'ler sadeleşir, H'lar sadeleşir. Burada sadece R kalır. 1 bölü R kalır. 144 ile 216'yı sadeleştirirsek 36'nın 4 katıdır bu arkadaş. 36'nın 6 katıdır. Yani 216 6'nın küpü olduğuna göre 4 bölü 6. Sadeleşirse 2 bölü 3. Herhalde hata yapmadık. Şimdi buradan sonrası gerçi şuradaki 2'yi kullanmadım. Şimdi çıkacak ortaya. Evet. 2'yi az daha unutuyordum. İkiler de sadeleşir. 1 bölü 3 1 bölü R'ye eşitse R'miz 3 olacaktır. Şimdi alanı kaç birim karedir? Biz buradan R çarpı H'ın 144'ü 2'ye bölersek 72 olduğunu biliyoruz. R'miz 3 ise H'ımız 24'tür. Dik silindirin alanı nedir? O zaman şöyle yapıyoruz. 2 tane pi çarpı R kare. R'miz neydi? 3'tü. Karesi 9. Artı 2 çarpı pi çarpı R çarpı H. Şu şekilde. 9 kere 2 18 pi birincisi. 24, 72, 144. 144 pi de buradan toplarsak 172 mi olur? Yok pardon. 52, 162 pi olur. Adana doğru cevap. Devam edelim.
Önce 3'ü çözeceğim. Yüksekliği taban yarıçapının 3 katı olan dik silindirin hacmi 192. Bakın yüksekliği yarıçapının R'miz tamam. H'ımız ise 3R şeklinde verilmiş. Hacmi pi çarpı R kare çarpı H'tı. Hemen yerine yazdım. Eşitleri 192 pi. Hemen pi'lerden kurtulalım. 192'yi 3'e bölelim. 180 olsa 60'tı. Herhalde 64. Sol taraf R küp 64 ise R'miz 4'tür. Hızlı bir şekilde görebiliriz. Silindirin alanı kaç birim karedir? Hemen silindirin alanını buluyoruz. Silindirin alanı iki tane dairenin alanı 2 pi r kare artı dairenin çevresi çarpı yükseklikti. Yüksekliğimiz zaten hepsini bulmuştuk da yeniden yazalım biz. R'miz 4, karesi 16, 16 çarpı 2'den 32 pi. Artı 2 çarpı pi çarpı R'miz 4'tü. H'ımız da bunun 3 katıydı yani 12 idi. 48, 2 ile çarparsak 96, 96, 32 daha 128 pi olacaktı. Bursa doğru cevap. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Yüksekliği 16 birim olan bir dik silindirin yüzey alanı 210 pi birim karedir. Silindirin hacmi kaç pi birim küp? Şimdi hemen yazalım. 2 tane daire alanı 2 pi r kare artı dikdörtgenin alanı 2 pi r çarpı h. Şimdi burada h'ı 16 olarak vermiş. Biz h'ı hemen yerine yazalım. 2 pi r çarpı 16 eşittir 210 pi. Yüzey alanı. Şimdi burada pi'leri sadeleştirebiliriz. Pi parantezinde alabileceğimizi biliyoruz. Hatta buradan 2r parantezine alırsak içeride bir r kalır. Burada 2 de r de çıktı dışarıya. Buradan da 16 kalır. Eşittir 210. 2 ile sadeleştirelim. 2 ile sadeleştirdiğimizde 105. Şimdi öyle bir R bulalım ki çarptığımızda 105'i versin. R'ye 5, yani bu 5'in katı sonuçta. R de 5'in katı olmak zorunda. Bakın burası 5 verirsem 5 artı 16'dan 21. 21 çarpı 5 de 105'i veriyor. R'yi 5 diye bulduk. Silindirin hacmi neydi? Pi çarpı R kare. R'miz 5, karesi 25. Yüksekliğimiz 16. 25 çarpı 16 geçen yıl 400 ediyordu. Bu yılda eder herhalde. Cevabımız E şıkkı.
7. soru ve 4. soru. Önce 4'ü çözelim. AB 10 santim, BC 4 birim. ABCD dikdörtgeni AB kenarı etrafında 180 derece döndürüldüğünde oluşan hacim nedir? Bakın AB kenarı etrafında 180 derece döndürürsek yarım silindir oluşur. Yarım silindir oluşur. Yarım silindirin hacmi ise pi çarpı r kare bölü 2'dir. Çünkü tabanı yarım daire olacak. Bunu unutmayalım. Yarım daire olduğu için de yükseklikle taban alanını çarpmamız yeterli. Burada R'miz AB etrafında döndüğüne göre yarıçapımız 4 birim olmak zorunda. Pi çarpı 4'ün karesi bölü 2 çarpı yükseklik. Bu şekilde buluruz. 16 ile 2'yi sadeleştirelim. 8, 8 ile 10'u çarpalım. A şıkkı 80 pi diye söyleyelim. İki tane dikdörtgen verilmiş. Şekildeki gibi birbirine yapıştırılmış. Şurası 5 ise şu parça 3 olacak. Burasının da 3 olacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şurası da zaten 3 olarak görüyorum dikdörtgense. Buna göre bu şekil D doğrusu etrafında ok yönünde 360 derece döndürüldüğünde oluşan şeklin hacmi kaç santimetre küptür? Altta sarı bir silindir oluşacak. Üstte mavi bir silindir oluşacak. Sonuçta 360 derece dönüyor. Alttakinin hacmi pi çarpı 5'in karesi çarpı h. Yani 75 pi. Üstteki ise pi çarpı 3'ün karesi çarpı 6 olacak. 9 çarpı 6'dan da 54 pi. İkisini toplarsak 129 pi olur. Bursa doğru cevaptır. Evet, 8. sorumuz klasik soruya benziyor. İç içe geçirilmiş yükseklikleri eşit ve 32 birim olan silindir biçimindeki iki kaptan. Hemen bilgileri not etmeye çalışın. 32 birim yazdım. Neresi? Yükseklik. <laughs> Dıştakinin çapı içtekinin çapının iki katıdır. Dıştakinin çapı içtekinin çapının iki katıdır. Yani ne olması gerekir? Burası 2R ise diğeri 4R olacak. Şuraya gelelim. Bakın. Çapı iki katıysa yarı çapı da iki katıdır. Yani şuraya R dersem burası da R olmalı. Sonuçta burası R, tamamı 2R. Bunun çapı 2R, diğerinin çapı 4R. İçteki kap ağzına kadar su dolu iken tabanına çok yakın bir noktadan delik açılıyor. Yani şuralardan bir yerden bir delik açılıyor. Buna göre son durumdaki su yüksekliği kaç birim olur?
Tabanına çok yakın derken herhalde bu yani önemsenmeyecek bir yükseklikten açılıyor. Tabanından neredeyse açılıyor dense daha net olur. Çünkü mesela su şuradan açılsa, delik buradan açılsa içeride de su kalır. Burada da yani seviye bir şekilde dengelenir. Her türlü dengelenir. Çok da önemli değil. Pardon. Biraz fizik bilgileri kafamı karıştırdı. Su yüksekliği kaç birim olur? Şöyle yapalım. Biz yani şöyle düşünüyorum. Normalde sadece burada su var. Ağzına kadar dolu ve su şu iki seviyeye gelecek. Yani hem tamamen dolacak. Yani buralarda bir yere düşecek. Şu şekilde olacak. O zaman biz şunun hacmini bulalım. İçtekinin yani suyun hacmini bulalım. Pi r kare çarpı h. Şimdi gelelim büyük silindirin hacmine. Büyük silindirin hacmi ise bu h'ın 32 olduğunu biliyoruz, pardon. Pi r kare çarpı 32. Büyük silindirin hacmi ise buraya eşitleyeceğiz. Pi çarpı r kare çarpı 32 eşittir. Pi çarpı 2R'nin karesi yani 4R kare çarpı yeni h'ımız. Yeni yüksekliğimiz bu şekilde söyleyebiliriz. Pi'leri sadeleştirelim. Hatta R kareleri de sadeleştirelim. Onlardan da kurtulalım. 32'yi 4'e bölersek 8 diye rahatlıkla bulabiliriz. C şıkkı doğru cevap. Taban yarıçapı 12 birim, yüksekliği 14 pi birim olan dik silindir biçimindeki hediye kutusunun etrafında A noktasından başlayıp silindirin etrafında iki defa dolaşıp D noktasına kesilecek şekilde olan ipin uzunluğu en az kaç birim olur? Şimdi bakın iki tur atacak. Bir tur atsaydı bir dikdörtgen. Yani şurada bir dikdörtgen çizeyim. Silindirin açık halini çizmeye çalışayım. Şöyle bir dikdörtgen olsun. Bunun bir tanesini ise çok düzgün çizemedim. Biraz aşağı kaydırayım ben bunu. Ama olmadı. Sevmedim. Çaktırmayın oradaki fazlalık olduğunu. Bu silindirden iki tanesini çiziyorum. Çünkü iki tur atıyor ya. İki tur atıyorsa bizim karıncamız, klasikte karınca olur ama bu tabi hediye paketi. İpimiz şurada şuraya geldi bir tur. Şimdi buraya geldiği zaman iki tur atmış olur. İki defa silindiri sarmış olur bu şekilde. Şimdi biz buradaki dik üçgeni kullanacağız. Yüksekliği 14 pi. Şurası 14 pi.
Taban yarıçapı 12 ise 2 çarpı pi çarpı 12'den 24 pi. Neresi 24 pi? Şurası 24. 24 de burada var. Toplam 48 pi olacaktır. Şimdi özel bir üçgen galiba bu. Nasıl diyeyim? Şurası 2 çarpı 2 pi çarpı 7. Diğeri ise 2 pi çarpı 24. 7, 24, 25 üçgenimiz vardı. O zaman bu uzunluk ise 2 pi çarpı 25 olacaktır. Sonuç olarak da 50 pi'yi rahatlıkla bulabiliriz. 9. sorumuza bakalım. 9. sorumuzda ne diyor? EB 6. Burası 6. AD 15. AD şu yüksekliğimiz galiba 15. Alan DEB. Alan DEB 51 santimetre kare. Silindirin hacmi nedir diye soruyor. Şimdi burada şunun dik olduğunu vesaire söyleyemeyiz. İkizkenar olduğunu söyleyebiliriz galiba. Tam olarak nerelere geliyor ama söyleriz diye düşünüyorum. Neyse, bizim için o çok önemli değil. Şöyle yapalım. Buradan bir dik çizelim. 51 olması için 17 çarpı 3 olması lazım. 6'nın yarısı zaten 3. Şurası çizdiğim parça 17 olmalı. Çizdiğim parça 17 olmalı ama buradan nasıl bulurum yarıçapı? Yani bu sonuçta merkezden veya çember üzerinden geçmiyor. Düşünmem gerekiyor. Acaba nerede hata yapıyorum? Evet arkadaşlar, çok söyleriz ama bazen kendimiz uymuyoruz. Okuyun deriz sürekli ama ben okumadan geçtim. Her şeyi gördüğümü sandım. Burada DE diktir EB diyor. Ben dik midir değil midir diye düşünüyorum. Yani burası dik olarak verilmiş zaten. DE diktir EB şeklinde. Burası 90 derece. Burası 90 derece ise şurası 6 ise bu uzunluk 51 olması için 17 olmak zorunda. 17 olmalı. Şurayı birleştiriyorum. AE'yi. AE'yi birleştirdiğimde burada bakın 90 dereceyi görüyorum. 15'ti yüksekliğimiz. 15, 17, 8, 15, 17. Burada bir çember özelliği var. Çapı gören açı 90 derecedir. Yani şurası 90 derece. 6, 8 çapımız burası. 6, 8, 10. Dolayısıyla yarı çapımız 5 olacak. Hacmimiz ise pi çarpı 5'in karesi çarpı 15 olmalı. 250, onun yarısı 125, 250, 125 daha 375 pi etmek zorunda. Denizli doğru cevap. 12 sorumuza bakalım.
10. sorumuz ne diyor? Bir ayrıtı 6 santim olan küp şeklindeki tahta bloğun içinden yarıçapı 2 santim olan yarım silindir çıkarılmıştır. Küpün yüzey alanındaki değişim ne olur? Küpün yüzey alanındaki değişim ne olur? Şimdi bakalım. Yani burada ben direkt hani işlemlerle değil mantık olarak yani yüzeyi çıkartarak bulmaya çalışıyorum. Ne yapılmış? Bir kere küpün yüzeyinden bir dikdörtgen eksilmiş. Şimdi bu dikdörtgenin alanını bulalım. Yüzeydeki dikdörtgenin alanını. Yarıçapı 2 ise çapı 4'tür bu arkadaşın. Silindirin bir ayrıtı 6 ise 6. 6 kere 4 24. Eksi 24. Şuradan bir eksi 24. Eksildi çünkü. Şuradaki daireler de eksildi. Bakın burada beyazlığı görüyorsunuz. Burada göremiyorsunuz ama yarım daire, yarım daire daha tam bir daire eksildi. O zaman dairenin alanı da pi çarpı yarıçap 2 idi. 2'nin karesi 4 pi. Bu da eksildi. Ama şöyle bir alan eklendi. Yani içeride oval bir alan eklendi. Oval bir alanda nedir? Burasının uzunluğu çarpı 6 olacak eklenen alan. Artı diyorum. Bu sefer 2 pi r değil, yarım çünkü. Pi çarpı r. R'miz 2. Pi çarpı r çarpı 6. 12 pi de eklendi. Düzenlersek 12 pi 4 pi çıkarsa 8 pi. 8 pi eksi 24. 8 pi eksi 24 kadar artar herhalde. Çünkü artı 8 pi eksi 24. Kopya çekelim. 10 Bursa mı? Evet, Bursa. 8 pi eksi 24. 12. soruya bakalım. 12. soruda ne diyor? AD eşittir DE bir silindir var. AB 9 birim. Neresi orası? Şurası 9 birim. Düz bir zemin üzerinde duran iki birim yarıçaplı özdeş iki dik silindirin içindeki su miktarları birbirine eşit olduğuna göre KL X nedir? Güzel bir soruya benziyor. Çözeriz, düşünelim. Evet. Bakın. Yani silindirler özdeş. Buraya biz H dersek burası da H olacak. Şurası ise 2H olacak. Bakın 2H H varsa burası 90 derece olduğuna göre 30 derece ve 60 dereceyi görmeliyiz. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. Dolayısıyla H çarpı kök 3 9 birim olmalı. 9'u şöyle yazıyorum. 3 çarpı kök 3 çarpı kök 3 diye yazıyorum. Bakın hızlı bir şekilde. Kök 3'leri sadeleştiriyorum. H'ın 3 kök 3 olduğunu buluyorum. H'ımız 3 kök 3. Şimdi şuraya yazalım. H'ımız 3 kök 3. Şimdi yarıçapı 2 birim verilmiş. 2 birim verilmiş. Diyeyim.
Acaba buradan başka ne bulabiliriz? Böyle yapalım. Bakın yani geçen bir soru çözmüştük. Onun benzeri aslında. Şuranın tam ortasını çizmeye çalışacağım. Çizdiğimizde su neydi? Her zaman yüzeye paraleldi. Yüzeye paralelse bu açımız 30 derece ise şuradaki açımız da 30 derece olacak. Peki şuradan 30 dereceyi gördüğümüz zaman bir 30 60 90 üçgeni şart galiba. Uzatıyorum. Burası 90 derece. Burası 60. Peki burada 30'un karşısı 2 artı 2'den 4 olmalı. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı, yani şöyle mavi rengi alayım. Şurası 4 kök 3 olur. Burası 4 kök 3 olur. Şimdi bakın bu tür sorularda şöyle oluyordu. Buranın tam ortası, bunu düzelttiğimiz zaman şu mavi çizginin üstüne bakıyorum, dikkat. Bunun tam ortasından kadar su dengelenirdi. Yani şuraya gelirdi su. Şu suyla şu su eşitti. Yani buradaki yeşilimsi veya mavimsi turkuaz mıdır nedir? Bu ikisi birbirine denktir. O zaman bu su buraya akar ve dengelenir. Nerede dengelenir? 4 kök 3'ün yarısında. Şurası 2 kök 3 olur. Peki normalde su yüksekliği 3 kök 3'tü. Bu da 3 kök 3 olmalı. X kök 3 olmak zorunda. Evet arkadaşlar, burada bırakıyorum. Bundan sonra galiba koni var. Koniye geçeceğiz. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar. Hoşça kalın.